Körfez İzmit arası özel halk otobüsü kaptanıyım. Bugün bir yolcum bindi, görme engelli yolcum. Binerken araca biraz zorlandı. Tabii Körfez yüzme havuzunda ineceğini söyledi. Ben de yüzme havuzuna gelince ona yardımcı olabilmek için bir el bir kol oldum ve araçtan indim, onu karşıya geçirdim. İkinci bir aksi kaza durum olmasın diye. Tabii Türkiye'de olan tüm ulaşımda görev yapan kaptanlarımıza da buradan yaşlılarımıza, büyüklerimize, engelli kardeşlerimize, ablalarımıza, teyzelerimize yardımcı olmalarını temenni ediyorum. Yolcumuzun zorlandığı anda biz acele ettiğimizde onlar daha çok panikleyip ikinci bir kazaya sebebiyet durumu arz edeceği için çok sakin davranıp onları en iyi şekilde aracımıza almak. Zaten yolcularımız önce Allah'a sonra bizlere emanet. Elimizden geldikçe en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyorum. Zaten işimi aşkla yapıyorum, sevgiyle yapıyorum. Ki çok teşekkür etti. İyi ki varsınız dedi. Yani böyle kaptanların çoğalması temennisinde bulundu.